17 Ağustos 1999 ve hemen akabinde gelen 12 Kasım 1999 Düzce depremlerinin üzerinden sizin de ifade ettiğiniz üzere 21 yıl geçti. Çok kıymetli bir 21 yılı açıkçası kaybettiğimizi düşünüyorum ve kayıp kelimesini de altını çizerek tabii tercih ettiğim bir kelime olarak bilinçli kullanıyorum. Mutlak surette bir şeyler yapıldı. Hiç kimse oturmadı. Ancak çok daha fazlası yapılabilirdi. Şöyle ki şimdi İstanbul sizin de belirttiğiniz üzere yani ülkemizin göz bebeği bir şehir. Neden? Yani çok güzel olduğu için değil bu. Yani nüfus olarak baktığınız zaman 16 milyonluk bir şehir, işte günlük nüfusla birlikte 20 milyonluk bir şehir. Bu demektir ki ülkenin dörtte biri burada yaşıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir takım çalışmaları güncelleyerek İstanbul'da 1 milyon 116 bin adet binanın olduğunu bildirdi. İstanbul 7'nin üzerinde bir deprem tehlikesiyle karşı karşıya. Onu biliyorum. Dolayısıyla yerel zemin koşulları ve birçok başka parametreyi de bilerek bu senaryoya göre kendimi hazırlıyorum. Şimdi elimde bina stoğum var ve 1 milyon 116 binadan konuşuyorum. Binadan konuşuyorum. Bu binaların gene İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin son çalışmalarına göre 790 bin adedi 2000 yılından önce inşa edilmiş nispeten eski, yani 20 yılın üzerinde yaşa sahip olan binalar. Gene bu senaryo depremi olduğu takdirde, yani diğer bir deyişle büyüklüğü 7 üzeri olan deprem olduğu takdirde 45 ila 48 bin adet binanın yıkılacağını veya çok ağır hasar alacağını biliyoruz, tahmin edebiliyoruz. Bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi de çalışmalarıyla gösterdi ama aynı çalışmanın benzer sonuçlarını AFAD'ın yapmış olduğu çalışmadan da biliyoruz. Çok ağır hasarlı bina da zaten kullanılamayacak durumda bina demektir. Bir de ne yazık ki orta hasar dediğimiz taşıyıcı sistemi belirgin düzeyde hasar görmüş, evet yıkılmamış, evet insan öldürmemiş, ancak kullanılması deprem sonrasında mümkün olmayan, mutlak surette güçlendirilmesi gereken yapılar var. Esas baş belası olan. Bunlar da gene aynı çalışmalar kapsamında 146 bin bina olarak filan değerlendiriliyor. Yani Hilmi Bey, hepsini toparlarsanız deprem sonrasında kullanamayacağımız bina adedi yuvarlak hesap diyelim, kolay hesap yapmak adına 200 bin binadan bahsediyoruz. Şimdi 200 bin bina da insanlara çok bir şey ifade etmeyebilir. Biraz daha anlaşılır hale getirelim. Ortalama bina yüksekliği için 5 kat diyelim. Yani İstanbul'da 5 kat gayet gerçekçi bir ortalamaya denk düşüyor. Çok eski 2-3 katlı binalar var ama daha çok 6, 7, 8 katlı binalar var. Katlarımıza da tabii bodrum katlarımızı koyuyoruz yani.
Şimdi dolayısıyla 5 kat deseniz, bu 5 kat içerisinde gene optimistik davranalım biz. Hatta iyimser davranalım. Her katta 2 daire olsa bir binada 10 daire eder. 200 bin bina 10 daireden 2 milyon daire eder. 2 milyon dairenin içerisine de siz üçer kişi ortalama koyarsanız 6 milyon kişiden bahsediyoruz. Deprem sonrasında evlerine giremeyecek, evlerini kullanamayacak. Bu problem gerçekten çok büyük bir problem. Bunu aşmak için birçok şey yapılabilir. Ne kadarı ne yapıldı? Mesela neler yapıldı? İşte Dünya Bankası kredisiyle birlikte belli bir işbirliği geliştirildi. Bazı hastane binaları elden geçirildi. Yani 99 depremi sonrası olan şeyler açısından bahsediyorum. Gene İSMEP projesi kapsamında okul binaların bir kısmı elden geçirildi. Çok kötü olanlar yıkıldı, yenilendi. Bir kısmı güçlendirildi. Ama gene size bir fikir vermek adına hani bir kısım bilmem, bunlar yuvarlak laflar. Biraz daha net konuşmak gerekirse gene İnşaat Mühendisleri Odası'nın düzenlediği bir toplantıdan çıkan, çok taze bir toplantıdan çıkan bilgi gereği İstanbul'da güçlendirilmiş okul binası sayısı 1153 olarak zikredildi. Yani 1200 diyelim, 1250 diyelim, yuvarlak olumlu yöne çevirelim. Ne kadar peki okul binası var dersek? 3000 küsür, 3500'e yakın kamu, 3500'e yakın da özel okul var. Özel okulların daha yeni yapıldığını, daha yeni türediğini, binalarının daha yeni olduğunu kabul edelim. 4900'ü 3000'e indirelim. Dolayısıyla elimizde hala %50 civarında bir okulun elden geçirilmesi gerektiği gerçekliği var. Biliyorsunuz toplanma alanları deprem sonrasındaki ilk 72 saat önemli. En önemli lokasyonlar. Yardımlar oraya geliyor, insanlar birbirleriyle orada buluşabiliyorlar falan. Şimdi bu toplanma alanı olarak gösterilen mekanların önemli bir kısmı okul bahçeleri. Dolayısıyla %50'sini daha elden geçiremediğiniz okulların bahçelerinin kullanımından bahsediyoruz. O binalar çalışmazsa biz hangi bahçede nasıl 72 saat geçireceğimizi ayrıca değerlendirmeliyiz. Fayın kırılacağı bölge veya konumu belli. Fay ileri geri, kuzeye güneye hareket etmiyor. Dolayısıyla ne kadar fazla manyetüt yani büyüklük artarsa bu şu demektir. Kırılacak parça uzunluğu daha da artacak demektir. Yani 100 kilometre kırılması var, 50 kilometre kırılması var, 30 kilometre kırılması var. Dolayısıyla 7.2 ile 7.3 arasında hani ya 0.1 puan gibi bir fark yok. Biliyorsunuz depremin büyüklüğü logaritmik bir eşelle ilerlediği için yani 10 kat 10 kat etkisi artıyor. Şimdi dolayısıyla herkesin anlayacağı gibi konuşursak kırılan fayın uzunluğu artarsa depremin büyüklüğü artar.
Birinci nokta bu. Dolayısıyla daha uzun bir kırılmada daha geniş bir bölge etkilenir. Haliyle beklentilere, senaryoda beklenen tablonun daha da olumsuz noktada ilerlemesi beklenir. Ama zaten her halükarda tablo son derece korkunç Hilmi Bey. Ben onu söylüyorum. 7.2 olsa ne olur? 6.8 olsa ne olur? Yani tablomuz gerçekten çok maalesef içler acısı bir durumla karşı karşıya kalabileceğimizi gösteriyor. Bu insanların hayatlarını idame ettirebilecekleri konteyner kentleri nereye kuracağınız, bunlara nasıl ulaşacağınız, hangi yollar ve köprülerden geçeceğiniz çok önemli. O kadar fazla parametre var ki. Bir de yangınlar var tabii. İstanbul'un her yerinde doğalgaz var. Dolayısıyla böylesi büyük bir yıkıcı nitelikteki deprem sonrasında yangın çıkmamasını da beklemek hakikaten komik olur. Yani birçok noktada da maalesef böyle ilave ikincil afetlerle de uğraşmamız söz konusu olacaktır. İstanbul'un kuzeyi zemini iyi olduğu için iyi değil yani, onu belirteyim. Çünkü 99 depremleri sonrasında ben Şile'de birçok hasarlı yapıya gidip baktığımı biliyorum. Yani çok gayet kumlu bazı bölgelerde yumuşak zemini olan noktaları var. Ha ama kuzeyin ne avantajı var? Beklenen depremin kaynağı Kuzey Anadolu fay hattı. Bunun Marmara içerisinden geçen bölgesi olduğu için kuzeyin avantajı mesafe. Yani başka bir avantajı yok. Yerel zemin koşulları çok önemli. Sert zeminde oturuyorsanız, bulunuyorsanız depreme çok yakın, kaynağa yakın olabilirsiniz. Ama zemininiz deprem dalgalarını, çünkü deprem bir ses dalgası gibidir. Ağzınızın önüne bir kağıt bile koysanız sesinizin karşıdaki insana gitmesi gecikir veya azalır. Çünkü sönümler bir malzeme. Deprem de aynı ses dalgası gibi bir dalgadır. Dolayısıyla sağlam zemine, sert zemine ulaştığında veya sağlam zeminleri geçerken büyük ölçüde genlik olarak, dalga genliği olarak sönümleniyor. En büyük avantajı budur. Ha ama bakın, her zemine her bina yapılır, onu söyleyeyim. Yani yakın yerde, yumuşak yerde benim şöyle bir binam var, kötü mü? Yok. Ona göre tasarlandıysa hiç bakın sorun yok. Çok yumuşak zemin dediğiniz zaman işte eski İstanbul bölgesi, Zeytinburnu, Fatih, Silivri, Avcılar Avrupa yakasında sayılabilir. Anadolu yakasının deprem kaynağına yakın olan sahil bantları açıkçası zemin olarak oldukça avantajlıdır. Ancak gene Kadıköy ve sonrasında işte Maltepe, Kartal, Pendik diye giden bantta da sürekli dereler var biliyorsunuz. Sürekli. Yani İstanbul çok tepelik bir yerler olduğu için bu derelerin olduğu bölgelerde derelerin etki alanı veya dere yatakları diyelim, yumuşak zeminlerle kuşatılmıştır. Ben de Kadıköylü bir insan olarak özellikle bahsettiğiniz konumların geçmişini gayet iyi biliyorum. Yaşım kadar biliyorum. Oralarda yapılana biz kentsel dönüşüm diyemeyiz. Kadıköy civarında yapılanlar ben açıkçası kentsel yenileme diyorum. Orada kentsel yenileme yapılıyor. Kötü mü? Hayır, tabii ki değil. Yani orada vatandaşın bakın imkanı var. 4 katlı klasik Kadıköy binalarında oturuyor. 5 katlı. Zemin koşulları itibariyle imar müsait. Dolayısıyla müteahhit açısından rant da var. En azından bu iki grup, yani vatandaş ve müteahhit, bakın kamu kaynaklarını harcamadan bir araya gelerek evet dönüşüm falan yapmıyorlar ama mevcut binayı yıkıp yerine daha dayanıklısını, daha güncel malzemelerle olanını yapıyorlar. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz? Ya bu kötü bir şeydir diyemeyiz yani. Evet, bir sürü bina o şekilde kurtulmuş oluyor. Ha ama şimdi bazı yerler var, sizin de belirttiğiniz üzere imar koşulları itibariyle daha yüksek kat adedi vermemizin mümkün olmadığı lokasyonlar var. İşte buralarda hakikaten çok ciddi kangren olmuş bir durumdan herhalde bahsetmemiz gerekecek. Nasıl? Vatandaş binasını yenilemek istiyor. Ancak rant olmadığı için, yani müteahhite kalacak ilave daire olmadığı için müteahhit tabii bunu bedavaya yapacak hali yok. O zaman vatandaştan diyor ki tamam yıkar aynısını yaparım, yenisini yaparım ama hepinizden şu kadar lira maddi işte para talep etmem gerekiyor. İşte insanların tıkandığı nokta bu. İnsanlarda öyle bir maddi kaynak olmayınca o zaman o iş orada kalıyor açıkçası. Bunlara çözüm artık vatandaş tabii ki elini taşın altına koyacak. Herkes, her birimiz koyacağız. Ama bir yerde bu artık kangren olmuşsa herhalde merkezi yönetimler veya yerel yönetimler bu noktada devreye girerek çözüm noktasında yol haritası, hukuki olarak önünü açmak ve ekonomik olarak imkan sağlamak bence durumundadırlar. Sosyal. Oraya yeni bina, kanal yapılacak. Sağına soluna yeni binalar yapılacak. Yeni binalar yapılınca bu binalar depreme dayanıklı olacak demem gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani uzmanlık alanım olarak bunu söylemem gerekiyor. Ama Kanal İstanbul projesinin harcayacağı kamu kaynakları gerek kredi olsun gerek borçlanma olsun ayrı bir konu. Oranın iklim dokusunun, yani suyla birlikte doğal ikliminin, rutubetinin, işte dolayısıyla florasının değişecek olması, oraya ekstra bir nüfusun yerleşecek, ilave bir nüfusun taşınacak olması, bırakın azaltmayı İstanbul nüfusunu gibi bir sürü olumsuz parametresi var. Tabii bunun siyasi yönleri de var. Tarihi olarak da muhakkak değerlendirecek uzmanlar var. Ama yani ben şu anda kaynakların oraya ayrılmasını açıkçası çok doğru bulmuyorum. Yani çok daha başka işler yapılması gerekirken Kanal İstanbul şu anda bir beklemede kalsın diye düşünenlerdenim.